Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim. Ey bizleri yoktan var eden, kendisinden başka kulluk edilecek ilah olmayan, bizleri yaratan, yaşatan, bugünlere getiren şanı yüce Rabbimiz. Sen şahitsin ki bizler seni ve dinini çok seviyoruz ya Rabbi. Nefsimiz ve sana gereği gibi yönelemeyişimizden dolayı senin dinini yeterince yaşayamıyoruz, bizi bağışla ya Rabbi.
Amin.
Senin dinini yüceltecek yüreğe, bileğe, amele sahip olmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, senin şanının yüceliğini sana hamd ederek zikrederiz. Adın kutsaldır ya Rab, azametin yücedir ya Rab, senden başka ilah yoktur ya Rab. Allah'ım, biz seni övmekten aciziz. Sen kendini nasıl sena edersen sana öylece hamdolsun ya Rabbi. Allah'ım, hamdimizi, şükrümüzü daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen eşi benzeri olmayansın, Es-Sametsin ya Rabbi. Herkes ve her şey sana muhtaç. Sen hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değilsin. Bizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Namertler bir tarafa, mertlere bile muhtaç etme ya Rabbi.
Amin.
Helal rızık ver ya Rabbi. Harama tenezzül ettirme ya Rabbi.
Amin.
Ailemize, çoluk çocuğumuza, çalışanlarımıza bakamayacak hale düşürme ya Rabbi. Gördüğümüzden geri koyma ya Rabbi. Dünyada ve ahirette rezil rüsva eyleme ya Rabbi. Allah'ım, gafletimizden ve cehaletimizden, verdiğin nimetlere şükredemezse gazap edip elimizden alma ya Rabbi. Bizi gazabınla terbiye etme ya Rabbi. Allah'ım, Şu Ramazan'a erişmek, sana dua edebilmek, oruç tutabilmek bile senin lütfundur. Gafletimizden ve cehaletimizden senin bize bahşettiklerini kendimizden bildiysek affet bizi ya Rabbi. Bağışla, bize gazap etme ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Allah'ım ne kadar çok isterdik bizi yarattığın günkü gibi tertemiz kalabilmeyi. Başaramadık ya Rabbi. Yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Sen bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen kaybedenlerden oluruz. Affeyle bizi ya Rabbi. Hazreti Adem ve eşinin diliyle yalvarıyoruz. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi biz kendimize zulmettik, günahlar işledik. Bizi bağışlamaz ve merhamet etmezsen kaybedenlerden oluruz. Bize kaybettirme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şu mübarek iftar saatinde ümmeti Muhammed'in içinde de duamıza amin diyenlerin, bizi izleyip de amin diyenlerin dışında izlemeyip de izleseydi amin diyecek olanların, bütün milletimizin, şu şehirde, şu kentte yer alan bütün kardeşlerimizin ne derdi sıkıntısı varsa gider ya Rabbi. Kimin bir hastası ve hastalığı varsa Eşşafi ismin hürmetine şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Dert verip derman aratma ya Rabbi. Şu sağlık nimetini elimizden alarak bizi imtihan etme ya Rabbi. Kim bu anlara ekonomik bir sıkıntıyla, bir borç yüküyle geldiyse ödeme kolaylığı ver ya Rabbi. Bizi kimseye muhtaç eyleme ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Rızanı, cennetini, cemalini nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.